Arkadaşlar kanalımda hoş bulduk. Emanet dizisinden yepyeni muhteşem görüntülerimiz geldi. Neler oluyor arkadaşlar? Emanet dizisinden yepyeni özel görüntüleri hemen sizlere de bölüşüyorum. Neler yaşanıyor dizimizden en son görüntüleri hemen size de bölüşmekteyim. Emanet dizisinin yepyeni özel fotoğraflarıyla karşınızdayız. Herkese şok eden yepyeni kamera arkası fotoğraflarını sizlere de sunmaktayım. Yine bizleri şaşırtan görüntüleri sizlere de sunuyorum. İzlemede kalın arkadaşlar. Yine bizler için görüntüleri sunmaktayım. Herkesi şok eden muhteşem fotoğrafları size de sunuyorum. Yepyeni özel fotoğrafları için kanalıma abone olursunuzsa sevinirim.